Toto. Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Parçalı bulutlu, rüzgarlı, güzel bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 14 Ağustos 2021 Cumartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Videoyu izledikten sonra da bölümün altına yorum yapmayı, abone değilsek abone olmayı ve insanlarla çevremizle inşallah bu güzel videoyu paylaşmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz inşallah. Önce bu programa katkı sağlayan Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kuş gözü çakma makinesi. Kanmak Makine 0212 519 53 89. Kuş gözü çakma makinesi. %100 yerli üretim. www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. 6 Muharrem 1443. Bugün de ailece oruçluyuz elhamdülillah. Zilhicce'nin son günü ailece oruç tutmaya başladık. Bugün inşallah toplamda 7. günümüz. İnşallah niyetimiz 11 günü oruçlu geçirmek. Yani aşure gününün sonuna kadar inşallah ailece topyekün Ramazan havasında geçiriyoruz. Ailede bir Ramazan atmosferi var. Hakikaten sadece tek eksik olan şey teravih namazı yok. Yoksa sanki bugünlerimiz Ramazan muhteviyatında geçiyor. Ramazan iklimi gibi geçiyor. Bu da insanların zaman zaman 365 gün içinde yapması gereken bir faaliyet diye düşünüyorum inşallah. Çünkü ruhunuzdaki o monotonluğu tamamen silip götürüyor. Sizi yeniden tazelendiriyor. Hani ilkbaharda açan yeni bir çiçek gibi düşünün. Etrafa böyle tamamen ruhi ve vicdani güzelliklerle bakıyorsunuz. Geçtiğimiz bölümlerde Muharrem ayında yapılacak ibadetlerden, aşure gününde inşallah yapılması gereken özelliklerden ve Neden aşure günü olduğundan fazlasıyla bahsettik. Bugün 6 Muharrem olması hasebiyle de inşallah aşure gününde bize lazım olacak güzel bir haslet var inşallah. Kul hakkı namazı. Kul hakkı namazı ne zaman kılınır ve nasıl kılınır? Bugün inşallah Hancı'da sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Kul hakkı demişken hani kul hakkı sadece bir insandan para alırsın, parasını vermezsin, kul hakkı olur gibi bir düşünce var. Sadece kul hakkı bununla sınırlı bir şey değil. Kul hakkı her şey için geçerlidir. Yani bir insana söz verirsin, yapmazsın, kul hakkına girer. Bir insanı arkadan çekiştirirsin, kul hakkına girer. Zaten gıybettir. Bunun gibi birçok örnek çoğaltabiliriz. Bu yüzden kul hakkı namazını mutlaka o gün geldiği zaman kılmamızda fayda var. Evet, o gün dediğimiz, yani altını çizerek söyleyeceğimiz gün hangi gün derseniz o gün inşallah Muharrem'in 10. günü, yani Aşure günü. Kul hakkı namazı senede 5 kere kılınıyor. Sadece Muharrem'in 10. gününe münhasıl bir şey değil. Diğer kalan 4 gün hangisi diye soracak olursanız o günleri de size takdim etmek istiyorum inşallah. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi, Şaban-ı Şerif'in 15. günü yani Berat gecesi. İnsanların bir yıllık kaderlerinin belli olduğu Berat gecesinde kul hakkı namazı kılabiliyoruz. Ramazan-ı Şerif'in son cuma günü de kul hakkı namazı kılabiliriz. Muharrem ayının 10. günden başka kalan son günde Kurban Bayramı'nın Arife günü kul hakkı namazını kılabiliriz. Şimdi kul hakkı namazı nasıl kılınır? Bunu size tarif edelim inşallah. Niyet ettim Allah rızası için kul hakkı namazı kılmaya diye niyet ettikten sonra birinci rekatta Fatiha'dan sonra 3 Tekasür suresi ve 10 İhlas okunur. İkinci rekatta ise Fatiha'dan sonra 3 Kafirun 10 İhlas suresi okunur. Üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra 3 defa Ayetel Kürsü okunur. Dördüncü rekatta ise Fatiha'dan sonra 25 defa İhlas suresi okunur. Namazdan sonra ise eller göğe doğru kaldırılıp şöyle niyaz edilir. Ya Rabbi, ben senin günahkar kulunum. Senin kullarına karşı borcum çoktur. Ya Rabbi, sana karşı olan günahlarımı bağışla. Kullarına karşı olan borcumdan sen beni kurtar. Ey benim Rabbim, ben senin aciz kulunum. Senin yarattığın kullarından birine haksız bir muamelede bulunmuş olabilirim. Ya Rabbi, kusurları olan namazımı kusursuz kabul eyle. Sevabını ise hak sahiplerine ver. Bu zayıf kulunu bu haktan kurtar. Amin diyerek namazını, duasını bu şekilde yapmalıdır.
Bu tip namazları çok fazlasıyla kılmadığımız için insan bilmeyebilir veya da biliyorsa da zamanla unutabilir. Bu yüzden şu an her bilgi, her kaynak, altını çiziyoruz tabii, doğru kaynak olmak şartıyla adresler belli zaten. Mesela bugün sağlam cemaatlerden bir tanesi Mahmut Efendi Hazretleri'nin cemaatidir. Yani İsmaila cemaatidir. Bu tarzdaki ehli bütün, yani hiçbir zaman sarsılmamış, tam manasıyla dört dörtlük bir şekilde devam eden bir cemaatin sitesine girebilir veya da telefonlarla da o cemaatin fetva hattını arayabilirsiniz. Bu şekilde bilgileri çok fazlasıyla alabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Artık günümüzde hiçbir zorluk yok. Her doğru bilgiye Allah'ın izniyle ulaşma şansınız yüksek. Bu yüzden yarın mahşer günü Allah'ın huzurunda hesaba çekildiğiniz zaman ben onu bilmiyordum, şunu yapmadım, vaktim yoktu diyemeyeceksin. Vakit bol, her türlü imkan var. Sınırsız imkanlar var. O yüzden hesaptan insanlar kaçamayacaklar. Bu yüzden dünya hayatı sona ermeden önce aklımızı başımıza almalıyız. Her türlü olanak ve her türlü fırsattan yararlanıp üstümüzde varsa kul hakkı, bunlardan dünya hayatındayken kurtulmamız lazım. Yoksa kul hakkını yarın mahşer gününe bırakırsak o zaman vay halimize. O yüzden dünya hayatı bitmeden insanlarla bu tarzda bir münasebet varsa mutlaka onları arayıp helallik istemek, bir şekilde anlaşmak gerekir inşallah. Evet, bugün Hancı'da bahsedeceğimiz konu bu kadar. Dilerseniz şimdi Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım inşallah.
Hancının bohçasından.
Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme 0212 477 42 92 Küçükköy. Haksever Düğme Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ali Haksever abimize de çok çok selamlarımızı iletiyoruz inşallah. Bugün inşallah İsa Aleyhisselam zamanında bir cimri ile bir abidin güzel bir öyküsüyle inşallah karşınızda olmak istiyorum. İsa Aleyhisselam zamanında bir cimri vardı. Cimri olduğu için ona melun diyorlardı. Evet, bugün herhalde cimrilere melun desek kıyamet kopar. Sen ne diyorsun bana, şeytan mı diyorsun diye bugün sataşırlar, döverler. O yüzden o günün şartlarında bu tarzda kullanılan ifadelerde sıkıntı yoktu ama bu günümüz şartlarında bir adama sen cimri olduğun için melun desek herhalde karakolluk oluruz diye düşünüyorum. Neyse, hikayemize devam edelim inşallah. Günün birinde askere gidecek olan bir genç onun yanına gelir ve şöyle der. Ey melun, bana silaha benzer bir şey ver.
Onunla gazamı yapayım, sen de ateşten kurtulursun der. Melun yüzünü çevirip gider, hiçbir şey vermez. Askere gidecek olan genç adam dönüp giderken Melun bir anda yanında bitiverir. Melun nadim olur, onu geri çağırır ve kılıcını ona verir. Genç bu kılıcı alıp giderken İsa aleyhisselam ve 70 yıllık bir abidle karşılaşır. İsa aleyhisselam gence sorar. Nereden aldın bu kılıcı? Bunu bana Melun verdi der. İsa aleyhisselam sevinir. Onun verdiği bu sadaka İsa aleyhisselamı ferahlatır. Melun kapısının önünde otururken İsa aleyhisselamla abid oradan geçerler. Tam bu esnada Melun içinden şöyle der. Kalkıp İsa'nın ve abidin yüzüne bakayım. Kalkar yüzlerine bakarken abid şöyle der. Bu melunun ateşi beni sarmadan kalkıp çabuk gideyim, ondan kaçayım. Ve Allahü Teala tam bu esnada İsa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Bu günahkar kuluma söyle, kılıç sadakası için onu bağışladım. Seni sevdiği için de bağışladım. Abide de de ki, o senin cennetteki arkadaşındır. Abide bu durumu söyleyince şöyle der. Vallahi onunla olduğum cenneti istemem. Onun gibi bir arkadaş da istemiyorum der. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam'a şöyle bir vahiy gelir. Sen benim hükmüme razı olmadın. Kulumu da hakir gördün. Seni cehennem ehlinden bir melun kıldım. Senin cennetteki yerini cehennemde onunla beraber olana verdim. Cennetteki yerini de o kuluma verdim. Onun cehennemdeki yerini de sana verdim. Güzel bir ibretlik hikayeyle karşınızda olduk. Evet, tüm ömrünü ibadetle geçiren bir abid, cehennemlik olan cimri melunu hakir gördüğü için, hor gördüğü için 70 yıllık abidin cennetteki yerini Allahü Teala Hazretleri o melun dediğimiz cimri insanla değiş tokuş yapıyor. O insan şunu yapıyor, bunu yapıyor, arkadan eleştiriyor isek olabilir ya. Bu yüzden konuşmalarımıza, hareketlerimize, uslubumuza, tavrımıza çok dikkat etmeliyiz. Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durmalıyız. Siz belki cennetlik bir insan olabilirsiniz ama sarhoşu, günahkar bir kulu eleştirdiğiniz için, hor gördüğünüz için belki o insanın günahları size, sizin sevaplarınız ona geçiş yapabilir. Bu yüzden adımlarımıza, konuşmalarımıza, hareketlerimize çok çok dikkat etmeliyiz. Hancının bohçasına 3 nokta koyalım. Bu bölüm Haksever Düğme tarafından hazırlanmıştır. Haksever Düğme 0212 477 42 92 Küçükköy.
Hancının bohçasından.
Evet, şimdi Enes'in köşesi olması hasebiyle de yanımızda da Enes var. Hemen davet edelim kendisini inşallah.
Enes Malik, nasılsın?
Ben.
İyisin inşallah.
Evet, bugün de iyiyim inşallah.
Evet. Nasıl gidiyor? Muharrem'in 6'sındayız.
Evet.
Oruçluyuz Allah'ın izniyle.
Evet.
Bugün kaçıncı gündeyiz?
Bugün 7. gündeyiz.
7 gündür. Senin hissettiklerin nedir? Zilhicce'nin son günü başladık. Bugün 7. gündeyiz inşallah. Neler hissediyorsun? Sana orucun kattığı güzellikler, ailede yaşadığın o atmosfer nasıl? Karşıdaki bizi izleyen çocuk izleyicilerimiz olabilir. Büyüklerimiz zaten var. Bu şekilde onlara da bir örnek olsun diye duygu ve düşüncelerini alalım inşallah.
Aynen. Olur.
Orucun sana kattığı güzellikler.
Evet, şimdi ailece 7 gündür oruç tutuyoruz. Sanki Ramazan ayında gibi biz 7 gündür oruç tutuyoruz.
Evet.
İnşallah ben de her gün oruç tutacağım.
İnşallah daha nice nice oruçlar tutabilmeyi Rabbim nasip etsin. Tabi bu süreç Allah nasip ederse aşure günü nihayet erecek. 11 günle inşallah ne yapmış olacağız? Peki sevabı neydi? Bunu en başta bir hatırlatalım. Yani biz tabi bunu yapıyoruz. Allah bize nasip ediyor, lütfetti. Allah'ın şanslı kullarındanız elhamdülillah. Mükafat ödüllerimiz neydi? Biz mesela bunu ailece topluca yapıyoruz ve evimizin ne yaptık? Bir köşesine yazdık, astık. Zilhicce'nin son günü başladık. Zilhicce'nin son günüyle Muharrem'in ilk günü. Orucunun sevabı neydi? Bir hatırlatalım inşallah.
Evet, olur. İlk önce 11 gün oruç tutarsanız Firdevs cennetine girebilirsiniz. Ama 11 gün oruç tutmanız gerekiyor.
Yok, 10 gün o değil. Şeyi sordum ben. İlk şeyden başlıyoruz şimdi. Zilhicce'nin son günü ve Muharrem'in ilk gününün sevabı neydi? 50 yıllık günahların Allah affediyor.
Evet. Yani resetlenmek.
Bu ne kadar güzel bir şey. Mesela ben şimdi 48 yaşındayım. Ne oluyor? Daha 50 sene yaşamamışım ama 50 yıllık günahlarımdan arınmış oluyorum elhamdülillah. Böyle bir kazanç, ahirete yatırım, sıfırlanmış oluyorsun yani.
Aynen.
Bu ne kadar büyük nimet.
Evet.
Sen 9 yaşındasın mesela.
Evet.
Ne oluyor? Zaten günah limitin çok fazlasıyla yok. Tamamen böyle yeniden resetlenmiş gibi sıfırlanmış oluyorsun inşallah.
Evet.
Şimdi Zilhicce'nin son günüyle Muharrem'in ilk günündeki orucun sevabını, ödülünü hatırlattık. İnsanlar şimdi görmedikleri için bunu tam manasıyla kavrayamıyorlar. Yani bu ödüllerin, bu mükafatları görmedikleri için, ahirette karşılığını alacakları için insanlar dünya hayatının o parayla satın almadaki cazibesine maalesef aldanıyorlar.
Anlamıyor. Aynen.
Her zaman söylüyoruz, akıllı insan ahirete yatırım yapan insandır diyoruz. Bunlar bir yatırımdır. Yani cenneti kazanacaksan dünyada kazanacaksın. Kaybedeceksen de yine dünyada kaybedeceksin. Yani Allah'ın emir ve yasakları nedir?
Aynen.
İbadetler. Farz. 5 vakit namaz farz. Bugün bir insan 5 vakit namazı terk ediyorsa ne oluyor? Günah üstüne günah. Yani cehenneme doğru gidiyor. Ramazan orucu farz. Tutmuyorsa günahlar birikiyor, birikiyor. Kalp kararmaya başlıyor. Ne oluyor? İbadetten soğumaya başlıyor.
Ruh da
Kararmaya başladıkça da cehenneme doğru bir gidişat devam ediyor maalesef.
Ve bir de ruh da hiç dua namaz kılmıyorsa ruh da boş kalır. Boş kaldığına göre artık ne olur? İntihara göre.
Ruhun gıdası ibadet. Ona kastediyorsun sen.
Evet. Gıdasını almazsa.
Ruhun gıdası ibadeti veremezse o ruh isyan eder. Yani acıkınca nasıl şu vücut libamız, yani vücut elbisemiz bas bas yemek ver, yemek ver diye bağırıyorsa, 3 öğün yemek yiyorsak aynı şekilde ruhumuz da acıkır.
Aynen.
Ruhun gıdası da ibadettir. Şu an mesela oruçluyuz elhamdülillah. Aldığımız ruhi gıda, yaşadığımız şu atmosfer, şu duygu, şu hissiyat. Bakın Muharrem ayından önceki süreçte nem çok fazlasıyla vardı. Sıcaklardan pişiyorduk. Şu an biz oruca niyet etmeye başladık elhamdülillah. Zilhicce'nin son günü. Dikkat edersen ortalıktaki o nem kalktı.
Aynen. Aynen gitti.
Sıcaklık rahatsız etmiyor. Çok rahatlıkla oruçlarımızı tutabiliyoruz elhamdülillah. Yani
Evet, hatta bugün de esiyordu. İlk başta videonun başında görmüşsünüzdür.
ne kadar güzel bir serinlik var. Böyle bir rahatsız etmiyor elhamdülillah.
Evet.
Allah'ın işte bu hani Şura suresi 19. ayeti kerimede de Allahu latifun bi ibadihi yerzukü men yeşâ'u. Devam eden ayet-i kerimede Allah kullarına karşı çok lütufkardır, çok merhametlidir. Yani bizim gibi nice mümin ve mümine insanlar bugün ve daha öncesinde oruçlarını tutuyorlar. Çok tutan insan var. Allah'ın ayı Muharrem ayı olması hasebiyle de Allahü Teala Hazretleri kendi ayına hürmet gösteren kullarına çok şefkatli, çok merhametli, çok lütufkardır.
Evet, insanlar görmediği için, bunda hiç bakmadığı için ödülün ne olduğu için diyelim Muharrem'in 10. günü mesela oruç tutacağım mı dediğinde ben tutmayacağım bir şey yoktur diye tutmuyor.
Evet.
Bilmediği için hiç tutmuyor.
Evet, maalesef bilmiyor ama bilmemesi de kendi kazancı olmayacak.
Bilmeyenler böyle.
Onu hatırlatalım.
Evet, yani.
Çünkü bilmiyordum, yapmadım diyemeyecek. 20. yüzyılda her türlü teknoloji, her türlü imkan var. Sana diyecek ki neden o zaman bir hoca efendiye gitmedin?
Evet.
Veya internette var, neden ulaşmadın? Doğru bilgi, doğru adres veya cemaatler var. Yanında cami var, hocası var.
Yani
Mutlaka sorup öğrenmen lazım. Yani kaçamayacaksın.
her türlü imkan var. Cami var, YouTube var, internet var, Google var.
Evet.
Ondan gir. Bak işte.
Evet, her türlü imkanı bugün günümüz şartlarında rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Evet, bu güzellikleri tabii biz yaşadığımız için insanlara da geçmesi açısından anlatıyoruz ki bu sene kaçıranlar daha tabii kaçırmadılar.
Bunlar varken bilemezsin. Bilirsin yani.
Bugün Muharrem'in 6. günü. Mesela 10 günü peş peşe tutmak niyeti yapamayanlar, bu fırsatı kaçıranlar önümüzde inşallah Aşure günü var. Ama Aşure günü tek gün orucu tutmak mekruh, yani harama yakın. O yüzden Öncesinde yani kafirlere benzememek için, kafirler de Yahudiler de tuttuğu için sadece 10.
Evet.
günü tutmak evla değil. O yüzden 9, 10, 11 veya işte 8, 9, 10 bu şekilde tutabilirler.
Evet.
Eğer bizim gibi en baştan 10 güne niyet etmedilerse inşallah. Peki sevgili Enes Malik, izleyicilerimiz de seni fazlasıyla seviyorlar. Bu yüzden programlarda artık sana yer vermeye başladık. Dilersen kendi takdimini yap ve senin kaydını inşallah alalım.
Evet, olur. Şimdi Enes'in köşesindeyiz. Sevgili hancı dostları, bugün sizlere her zamanki gibi size güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Kim bir kötülük yapar yahut nefsine zulmeder de sonra Allah'tan mağfiret dilerse Allah'ı çok bağışlayıcı ve esirgeyici bulur.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Evet, Enes Malik yine bizlerle güzel bir hadis-i şerifle birlikte oldu. Enes'i tabii bu sürece biz hazırlarken çocuklara da örnek olsun, örnek teşkil etsin babında bu programın içine yerleştirdik. Yoksa radyoculuk hayatımızda hancının içinde bu tarzda bir köşe yoktu. Yıllarca radyoda yaptığımız süreçteki formatta 4 tane ana bölümden var olan bir program. Neydi o programda işte? Fakirullah'ın Günlüğü. Kendi yazdığımız tasvir şeklindeki şiirsel yazıyla başlıyorduk. Akabinde ikinci bölümü zaten YouTube dünyasında da bu televizyonda da inşallah gerçekleştiriyoruz. Hancının Bohçası. Üçüncü bölümümüz sizi ve kainatı en ince ayrıntısına kadar yaratan Yüce Allah ne kadar tanıyorsunuz? Soru başlıklı bölümümüz vardı. Dördüncü bölüm ise İl İl Türkiye bölümümüz idi. Bu dört bölümden oluşan bir hancıydı. Ama YouTube televizyon kanalında bu tarzda bir güzellik, görsellik yapmak istedik. Enes'le beraber de o yaş grubu inşallah bu tarzda dualara, İslamiyet'in o güzelliklerine el vermek, o yönde ilerlemesine vesile olmak için bunu yaptık. Yoksa şu an günümüz şartlarındaki çocuklar maalesef kafalarını tabletten ve telefondan kaldıramıyorlar. Yani sokağa çıkıp oynamaktan bile fakirler. Bu yüzden sürekli 7-17, 7-15 ellerindeki o telefon, tabletlere bakmaktan maalesef hem ileriki süreçte boyun fıtığı, göz kuruluğu vesaire gibi hastalıklara da davetiye veriyorlar. Bugün işte birçok çocuğumuzda görüyoruz. 4 numara, 3 numara gözlükler kullanıyorlar. İleriki boyutları düşünemiyoruz. Bu yüzden çocukların aktivasyonunu gerçekleştirmeleri, bu yönde oyunlara ve akabinde de oyunlarla beraber cami kültürünü, İslamiyet'in o güzelliklerini çocuklara vermek lazım. Nedir işte bir dini kitap alıyorsak veya Kur'an-ı Kerim çocuğun eline veriyorsak o Kur'an-ı Kerim'in içine bir şeker koyabiliriz veya çikolata koyabiliriz. Çocuğun belleğinde, hafızasında Kur'an-ı Kerim'e karşı o güzelliği meşk etmemiz lazım. Çocuk o kültürle büyümeli. Sevdirmeliyiz. Namaz kılarken çocuğumuz üstümüze tırmanıyor, bizi rahatsız ediyor. Ama o rahatsızlığı ona yansıtmamak lazım. Beklemek lazım. Bu şekilde çocukları namazlardan ve bu güzelliklerden soğutmamalıyız. Onları keza alıştırmalıyız. Peki Enes Malik, dilersen yine aynı şekilde hancıyı kapatalım seninle beraber.
Evet,
hemen söyledim. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Allah'a emanet olun.
Hancısız olmaz.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Toto hangi kapatı kapanıyor?